Doğru gitmek istemiyorum. Görüntü o zaman biraz kötüleşebilir. Normalde yazın buraları gerçekten çok dolu olur. Şu an yasaklardan ve pandemiden dolayı bomboş gerçekten. Hiç alışkın değilim buraları böyle boş görmeye. Şurada üç beş kişi var. Parka gelmişler sanırım. Kapılar da kapalı ama oradan çıkabiliriz sanırım. Aman hop. Bir de aklımda şey var arkadaşlar. Ekipman videosu yapasım var. Şu an birkaç eksim var. Bir botum eksik şu an. Eldivenim de var. Eldivenim çok iyi değil ama bir bot alasım var ya. Gerçekten bot gerçekten hayat kurtarabiliyor bazen. Kazalarda bilek kırılmaları falan genelde bot olmaması yüzünden oluyor arkadaşlar. Hani hele kaval kırılmaları falan tam bot kullanın bence. Profesyonel. Ben tam bot kullanamam. O yüzden yarım ayağımdaki gibi bir bot alacağım. Yarım bot. Yarı profesyonel. Onu düşünüyorum. Buraya da ilk defa girdim bu arada. Çocuklar için trafikleri öğrenmesi için levhalar falan filan var. Benzin istasyonu bile yapmışlar ya. Çok iyi. Tabelaların hepsi gerçekten doğru bir şekilde konumlandırılmış. Trafik ışıkları falan var. Tabii biz kurallara uymuyoruz her zamanki gibi. Şöyle ufak bir teker yapalım. Asfaltı çok iyi ya buranın. Videolarda ilk e, kanalı açmadan önce diyordum nasıl konuşacağım, ne yapacağım, ne edeceğim falan filan. İnsan zamanla alışıyor arkadaşlar. Hani eğer böyle planınız varsa, konuşmak istiyorsanız zamanla alışıyorsunuz yani. Direkt bu işe girebilirsiniz, yapabilirsiniz yani siz de. Ben çok iyi konuştuğumu düşünmüyorum ama <laughs> zamanla alışıyorum ama ilk videolarda hiç konuşmuyordum. Şu an biraz daha alıştım yani. Şuradan kapı açık, çıkalım buradan.
Biraz aksiyon ya. Aksiyon önemli. Ne olmuş burada? Yolu kapatmışlar mı ya? Hayda. Ne yapmışlar buraya? İkideymiş. Buradan şöyle bir gazlayalım inceden. Yollar çok koyu arkadaşlar. Şurada bir ufak teker yapasım var. İnşallah ölmeyiz. Bir ayağım frende. Çok gerildiğinde frene basıyorum arkadaşlar. Bu arada fren öğrenmeye çalışıyorum ben de. İlk başta öğrenmedim. Gerçekten çok önemli bir şey fren kullanmak. Sen çıkmazsın inşallah. Aynen. Fren olmazsa olmaz arkadaşlar. Fren gerçekten çok önemli. Hani çok geldiğinde direkt frene basıp ayarlıyor ve vites atıyor tekerde. Ben en çok istediğim şey tekerde vites atmayı çok istiyordum. Çok düştüm. beş kere falan düştüm. Motoru pert ettim yani. Pert ettim derken motorun hani zaten granaj diye bir şey olmadığı için kartelini delmiştim motorun. Onunla gittim kartel aldım direkt sıfır. iki bin beş model olduğu için parçaları da biraz zor bulunuyor arkadaşlar.